Biraz daha kapalı olsun istersen şöyle yukarı boynuna doğru kabarık kabarık durur. Bana sorarsan bu gelinliğin dekoltesi çok hoş. Yani tülsüz daha iyi, sen bilirsin.
Evet, çıkaralım.
Duvağını kat kat yapacağız nasılsa.
Hı hı.
Omuzlarına düşecek iki katı. Emin ol böyle daha çok gösterecek gelinlik kendini.
Bence de. Böyle daha iyi. Duvağın kenarlarına geniş kurdele olsa güzel olmaz mı?
Yok, dikkati dağıtır. Şimdi ben ona çok hoş bir baş hazırlayacağım. Çiziyorum, daha bitmedi. Harika olacak.
Sedef. Sana.
Kimden gelmiş?
Kart yok üstünde.
Harika çiçekler.
Bana mı? Emin misiniz?
Evet, öyle dedi adam.
Pardon, geliyorum. Sen yavaş yavaş çıkar üstünden.
Tamam.
Ne güzel çiçekler.
Sibel'in abisi mi yollamış?
Saçmalama, Şevket'tendir. Yarın doğum günüm ya.
Ha.
Efendim?
Çok teşekkür ederim.
Niçin?
Çiçekler çok güzel. Benim doğum günüm yarın ama olsun. İlk sen kutlamış oldun.
Ama ben göndermedim.
Aa, peki kim gönderdi?
Hiçbir fikrim yok. Ya ama gönderen olmak isterdim. İnan ki yarın doğum günüm bile olduğunu unutmuşum.
Nereden hatırlayacaksın canım, ben de. Hay Allah, neyse. Yanlışlık oldu herhalde. Üstünde kart da yoktu.
Vallahi ben de merak ettim şimdi. İsimsiz çiçekler filan.
Neyse, öğreneceğiz.
Tamam.
Şevket Bey içeride.
Tamam, sağ ol. Merhabalar.
Görüşürüz. Görüşürüz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Buyurun. İbrahim, bize çay lütfen.
Tamam abi.
Nasılsınız?
Vallahi iyilik işte. Ev almaya karar verdiğimizden beri hanımda uyku yok. Dolaşıyoruz, bakıyoruz.
Tabii, tabii.
Burayı hanım da beğendi. Annelere yakın falan.
Anladım.
Ama öyle hemen el sıkışmayacağız. Pazarlık edeceğiz Şevket Bey.
Ya siz karar verdiyseniz orası kolay.
Hayırlısı o zaman.
Sedef, telefon.
Teşekkür ederim. Efendim?
Merhaba Sedef, Ömer ben.
Merhaba, bir dakika. Efendim?
Çiçeklerimi beğendin mi?
Sen mi göndermiştin?
Üstünde not olmayınca anlayamadım tabii.
Özür dilerim. Bir dahaki sefere böyle olmaz.
Bir dahaki sefer olmasın ne olur. Zor durumda kalıyorum burada da.
Kardeşimin gelinliği için sana teşekkür etmiş olamaz mıyım?
Çok naziksin. Zaten ailece yeterince teşekkür ettiniz. Çok iltifatlar aldım. Ama sağ olun. Daha fazlasına gerek yok.
Kötü bir şey yapmış gibi suçlu hissettim şimdi kendimi. Ben sadece...
Kabalık ettiysem özür dilerim. Çok zarif bir jestti ama gerek yoktu yani.
Peki bunu yüz yüze konuşsak?
Lütfen, çok işim var. Teşekkür ederim.
Seni rahatsız ettiysem özür dilerim.
Rica ederim. Sibel'e çok selam.